Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okullarda ders kitabı adı altında hiçbir ücret ödenmeyecek dese de maalesef bunu dinleyen yok. Biliyorsunuz, özel okulların ücret tavanı elli dört nokta sekiz olarak belirlenmişti. Burada mesele ücret tavanını delmek. Onun için de velilerimize doğrudan kitap ücreti olarak değil de eğitim seti veya kaynak kitabı adı altında gizlemeye çalışıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın izni olmadan hiçbir okul veya özel okullar üç Ocak iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayımlanan hükme göre velilerden ders kitabı adı altında herhangi bir ücret talep edemezler. Hatta özel okullar velilerin web sayfalarının giriş üyeliğinde bile ücret talep edilebiliyor. Değerli velilerimiz ve tüketicilerimiz, özel okulların bu tuzaklarına karşı sizlerin de çok büyük bir gücü var. Hatta bu işten çok da kazançlı çıkabilirsiniz. Yapılan sözleşmelerde sizin tanımınız bir tüketicidir. Çok büyük haklarınız vardır. Velisi olduğunuz özel okulun web sayfasından ücret alınması evrensel hukukun sekizinci maddesinin bir tanesinin ihlalidir. Yani sizin bilgi edinme hakkınızı ücretle satamazlar. Aldığınız bir eğitim seti veya kaynak kitaplarının içinden yalnızca bir tanesi işinizi görüyorsa onu alıp gerisini iade edebilirsiniz. Bu da altı bin beş yüz iki Taksim altıncı madde satıcının satıştan kaçınma hakkının olmadığıdır. Kişisel verilerinizi asla paylaşmayın. Reddedin ve Kişisel Verileri Koruma Kanunu kurumuna şikayette bulunun. Özel okulların sizinle sözleşmemiz var tehdidine asla boyun eğmeyin. Bu bir mobbing uygulamadır. Bunun karşılığı Türk Ceza Kanunu'nun doksan altıncı maddesine göre bir kimsenin eziyet çekmesine yol açacak davranışları gerçekleştiren kişi veya kurumlar iki yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla hükmolunurlar. Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti Savcılarına da suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Sizden alınan okul dışı masraflar için fatura, belge ve görüntüleri yani web sayfaları muhakkak saklayın. Çocuğunuzun eğitim bitiminden sonra hiçbir ücret ödemeden hakem heyetlerinden faizi ile birlikte geri alabilirsiniz.
Hatta adliyeye giderek elinizdeki hakim heyeti kararı ile hiçbir harç ödemeden maddi ve manevi tazminat da alabilirsiniz. Bu hak yalnızca tüketicilerimize tanınmıştır. Yine Milli Eğitim Bakanlığı Alo yüz kırk yedi ihbar hattına ihbarda bulunun. Para cezası brüt asgari ücretin yirmi katıdır. Hatta ihlallerin tekrarlanması durumunda kurumun açma izni ve çalışma ruhsatları dahi iptal edilebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi bir eğitim yılı olmasını, huzurlu bir eğitim yılı olmasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.